Asya'nın çetin bozkırlarında ortaya çıktılar. Gözlerinde ölüm, kılıçlarında kan vardı. İsimleri korku ve dehşetle anılıyordu. Arkalarında harap olmuş şehirler, üst üste yığılmış ceset yığınları ve kesif bir duman kokusu altında alev almış kasabalar bırakıyorlardı. Tarihin en acımasız orduları Cengiz Han olarak da bilinen Timuçin adında bir adamın etrafında toplanmıştı. Ve bu ordular onun her biri birbirinden yetenekli generalleri tarafından idare ediliyordu. Bu komutanların hepsi Cengiz Han'a sadakatle bağlıydı. Onun için savaşıyor, onun için öldürüyor, onun için fethediyorlardı. Onların komutasında Moğollar tüm Asya'ya boyun eğdirmişti. Belgütay, Cengiz Han'ın baba tarafından üvey kardeşiydi ve zaman içerisinde onun en önemli generallerinden biri haline gelmişti. Keskin zekası, sivri dili ve diplomatik alandaki yetenekleriyle dikkat çeken deneyimli komutan, ikna konusundaki doğal becerileri sebebiyle Cengiz Han tarafından pek çok ülkeye elçi olarak gönderilmişti. Ayrıca kaynaklarda anlatılanlar onun savaşmak ve öldürmek hususunda da oldukça başarılı olduğunu göstermektedir. Efsanevi anlatılarda bir dövüş sırasında Moğolların şampiyon güreşçisi olan Buri Boko'nun boynunu tek bir hamlede kırmayı başardığı rivayet edilir. Buna karşılık ne yazık ki Belgütay hakkında günümüze pek bir şey ulaşmamıştır. Ondan yiğit bir savaşçı olarak bahseden Raşidüddin Fazlullah, dönemin şartları için oldukça abartılı olarak Belgütay'ın yüz on yaşına kadar yaşadığını ifade etmiştir. Yuan tarihinin yazarı Çinli tarihçi Yuan Shi ise Belgütay'ın Mönge Han'ın tahta çıktığı bin iki yüz elli bir yılında hala hayatta olduğunu yazmıştır. Ve bu bilgiye göre Belgütay en az doksan yaşına kadar yaşamış olmalıdır. Cengiz Han'ın en büyük arzusu dünyayı ele geçirmekti. Ve bu arzusunu yerine getirmek için kendisine sadakatle bağlı, güvenilir komutanlara ihtiyacı vardı. İşte bu komutanların en iyi örneği Bogurcu Noyan'dı.
Cengiz Han'la henüz Timuçin olarak anıldığı yıllarda küçük bir çocukken karşılaşmıştı. Ona çalınmış olan atlarını bulmasında yardım etmiş ve ardından babası Nakubaya'nın yanına dönmüştü. Ancak Timuçin'in aklı kampa döndükten sonra bile bu cesur ve akıllı çocukta kalmıştı. En sonunda kardeşi Hasar'ı Bogurcu'nun kabilesinin yaşadığı yere göndererek çocuğu kendi kampına getirmesini istemişti. Bu andan itibaren küçük Bogurcu, Timuçin'in en sadık hizmetkarlarından biri oldu. Han'ın karısı Börte, Merkitler tarafından kaçırıldığında Belgütay ve Çelme ile birlikte casusluk yapmak için Merkit kampına sızmıştı. Timuçin, Cengiz Han unvanını alıp tüm Moğolların hanı olduğundaysa Çelme ile birlikte hanın baş takipçisi olmuştu. Tatarlarla Dalanmurges'te yapılan savaştaki yoğun yağmur yağışı esnasında Cengiz Han'ın başına bir keçe parçası tutmuş ve bütün geceyi kıpırdamadan bu şekilde geçirmişti. Bu insanüstü çabası dolayısıyla bizzat hanın kendisi tarafından takdir edilmiş ve ödüllendirilmişti. Moğolların gizli tarihinde anlatıldığına göre Camoka'ya karşı verilen savaşta bir takip görevindeyken atı bir okla vurulmuş ve bu yüzden geride kalmıştı. Ancak hemen bir at çalarak yoluna devam etmiş ve orduya yetişmeyi başarmıştı. Daha sonraları Bogurcu, Cengiz Han'ın oğlu Ögedey'in en sevdiği ve en güvendiği adamı oldu. Öyle ki ikili arasındaki ilişki bir ast-üst ilişkisinden çok bir arkadaş ilişkisine benziyordu. Mukali, Borjiginlerin kalıtsal selefleri olan Celayir boyuna mensuptu. Kabilesi bin yüz doksan yedi yılında yapılan savaşlar sırasında Timuçin'e yenilmiş ve babasıyla amcaları ona boyun eğmek zorunda kalmışlardı. Bununla birlikte babası Mukali'yi Timuçin'e kişisel hizmetlerini karşılayacak bir köle olarak sunmuştu. Ancak genç adam yaratılış itibariyle hırçın bir yapıya sahipti. Bir köle olarak hizmet etmek istemiyordu ve bunu açıkça efendisine bildirmişti. Çocuğun bu cesaretinden ve açık sözlülüğünden etkilenen Timuçin ise onu ödüllendirmiş ve bu andan itibaren onunla yakın dost olmuştu. Timuçin'in bin iki yüz altı kurultayı ile Cengiz Han olmasının ardından Mukali'ye üçüncü Tümen'in komutasının yanı sıra doğudaki Minganlar üzerinde de hakimiyet verilmişti. bin iki yüz on bir yılında gerçekleşen ve Kuzey Çin'in fethinin ilk aşamasını temsil eden Yehuling Savaşı'nda önemli bir rol oynamıştı.
Cengiz Han ona öylesine güveniyordu ki Harezm üzerine sefere çıktığında Doğu ordularını onun emrine vermişti. Sefer için Moğol birliklerinin büyük bir bölümü batıya yönelmişti. Bu sırada Mukali'nin emrinde ise yalnızca yirmi kırk bin civarında askerden oluşan bir tümen vardı. Çin kaynakları yardımcı kuvvetlerle birlikte ordunun mevcudunun yetmiş bin civarında olduğunu belirtmektedir. Ne olursa olsun Mukali, Cengiz Han batı seferiyle meşgulken kendisine bırakılmış olan askerlerle Kuzey Çin'in neredeyse tamamını ele geçirmeyi başarmıştı. Ve onun bu başarıları bin iki yüz yirmi üç yılındaki ölümüne kadar kesintisiz bir şekilde devam etti. Ölümünün ardından onun yerine oğlu Bol atandı. Ancak babası kadar dirayetli bir komutan olmadığı çok geçmeden anlaşılacaktı. Zira Kuzey Çin fetihleri Subutay ve Toluy önderliğinde gerçekleştirilen bin iki yüz otuz iki yılındaki sefere dek durma noktasına gelmiş, hatta gerilemeye başlamıştı. Cengiz Han'ın ölümünden sonra yazılan Moğolların gizli tarihi ve bazı Cengiznamelerde Cengiz Han'a her zaman sadık kalmış ve hiçbir zorlukta onu terk etmemiş birkaç komutandan bahsedilir. Bunlar Çelme, Subutay, Kubilay ve Cebe'dir. Moğolların Gizli Tarihi adlı eserde bu komutanlara Cengiz'in dört savaş köpeği lakabı verilmişti. Öyle ki burada yazılan satırlarda onlar dilleri sivri, çeneleri makas gibi delici, kafaları demir kadar sert, kılıçtan kuyrukları kırbaç gibi keskin savaş köpekleri olarak tasvir edilmişlerdi. Ve böylesine ürkütücü bir betimleme ile resmedilen Moğol komutanlarından biri de Çelme'ydi. bin yüz altmış bin iki yüz yedi tarihleri arasında yaşayan Çelme, bazı tarihçiler tarafından Tuva Türklerinden olduğu düşünülen Urankay kabilesine mensuptu. Babasının Cengiz Han'la olan münasebeti en nihayetinde oğullarının onun ordusuna katılmasının önünü açmış ve Moğol ordusundaki meritokratik yapı sayesinde hem Çelme hem de kardeşi Subutay bu yapıda zirveye tırmanmayı başarmışlardı. Gizli tarihte ifade edildiğine göre Çelme daha bebekken babası Çarçuday tarafından Timuçin'e verilmiş, ancak yaşı çok küçük olduğu için ailesine teslim edilmişti. Bunun üzerine Çarçuday yıllar boyunca oğlunu büyütmüş, yetiştirmiş ve eğitmiş, zamanı geldiğinde ise yeniden Cengiz Han'a vermişti. Ancak bu noktada kaynaklar Çelme'nin neden Cengiz Han'a verildiği konusunda sessiz kalmaktadır. Çelme ile ilgili en bilinen olay, Cengiz Han gelecekte komutanlarından biri olacak Cebe tarafından zehirli bir okla vurulduğunda Çelme'nin zehirli kanı emerek onun hayatını kurtarmasıdır. Ayrıca genç komutan bununla da kalmamış, yaraya sürmek için düşman kampına sızarak süt aramış fakat süt bulamayınca onun yerine sulandırılmış yoğurt getirmişti.
Yıllar sonra tıpkı babasının hayatını kurtardığı gibi Cengiz Han'ın küçük oğlu Tuluy'un da düşman elinde ölecekken hayatını kurtarmıştı. Sadakati sebebiyle Çelme, Han'ın en sevdiği komutanlarından birine dönüşmüştü. Öyle ki Cengiz Han kendi kanunlarında geçen dokuz suça kadar onu muaf tuttuğunu açıklamış, oğlu Yesuntek'i ise dört yüz Bahadır'ın başına getirerek onurlandırmıştı. bin iki yüz bir yılında Cengiz Han, Camoka'ya karşı mücadele ettiği bir savaş esnasında boynuna isabet eden bir okla ağır şekilde yaralanmıştı. Onun iyileşmesinde komutanlarından Çelme'nin nasıl bir rol oynadığından az önce bahsettik. Ancak bu olay yalnızca ona yardım edenin değil, onu yaralayan kişinin de talihini sonsuza dek değiştirecekti. Cengiz Han savaşı kazandıktan sonra sanki atı yaralanmış gibi bir sorgulama başlatmış ve onu yaralayan kişinin Çarkuday adında Taçut kabilesinin Besut klanına mensup genç bir adam olduğunu öğrenmişti. Daha doğrusu Çarkuday, hanın atını vuran oku tutan elin kendisine ait olduğunu bizzat itiraf etmiş ve yaşamasına izin verilirse ömrünün sonuna kadar hana sadakatle hizmet edeceğini belirtmişti. Cengiz Han, savaşçıları arasında cesaret ve açık sözlülüğe oldukça önem verirdi. Bu sebeple Çarkuday'ı affetmiş, ona Moğol dilinde ok ve silah anlamlarına gelen Cebe ismini vermişti. Bu, Cengiz Han'ın hayatında aldığı en önemli kararlardan biriydi. Zira ilerleyen yıllarda Cebe, elde ettiği zaferlerle onu pek çok kez onurlandırmayı başaracaktı. Cebe, bu olaydan yalnız üç yıl sonra Moğolların en bilinen generallerinden biri haline gelmişti. bin iki yüz on bir yılındaki Çin seferinde ana ordunun sol kanadına başarıyla komuta ederek Mukali ve Subutay seviyesine yükseldi. Song hanedanına mensup tarihçilerden Zhao Hong, onun Cengiz Han'ın ordusundaki elit birliklere komuta ettiğini, üçüncü dereceden bir Çin valisine eşdeğer olduğunu yazmıştır. Ve böylesine bir yükseliş ancak ardı ardına gelen askeri zaferlerle açıklanabilecek türde bir başarının göstergesidir. Genç komutan bin iki yüz on sekizde Kara Hıtaylar üzerine başarılı seferler düzenlemiş, son hükümdar Kuçlu'ya boyun eğdirerek Kara Hıtay ülkesini Moğol egemenliğine almayı başarmıştı. Bundan sonra Cebe bizzat Cengiz Han tarafından yürütülen Harezm seferine katıldı. bin iki yüz on dokuz yılında beraberindeki az sayıda kuvvetle ağır kış koşulları altında Tian Shan Dağları geçidini aştı. Burada Muhammed Şah'ın elli bin kişilik elit birliklerini geri püskürtmesi ya da en azından oyalaması Moğol tarihindeki en büyük askeri başarılardan biriydi. Bundan sonra Cebe, Subutay ile birlikte beşinci Haçlı Seferi'ne katılmak için hazırlık yapan Gürcüler ve Kafkas Bozkır kabilelerini, daha sonra ise Kalka Nehri Muharebesi'nde Kiev Ruslarını yenilgiye uğrattı.
Ancak bu muharebenin ardından Cebe aniden ortadan kayboldu. Sanki birdenbire tarih sahnesinden silinivermişti. Tarihçi Stephen Poe onun Kalka Nehri Muharebesi'nde bir Kıpçak Türk'ü tarafından öldürüldüğünü iddia etse de Cebe'nin ölümü halen gizemini korumaya devam etmektedir. Ve bu gizemli ortadan kayboluşa rağmen Cebe, Çin, Orta Asya ve Doğu Avrupa'da kazandığı zaferlerle Moğol tarihine adını silinmez bir şekilde yazdırmayı başarmıştı. Asya Tarihine Giriş adlı kitabında Leon Cahun, Subutay'dan bahsederken Cengiz Han'ın siyasetiyle hazırladığı, yönetimiyle koruduğu her şeyi kılıcıyla tamamlayan insan kılığına girmiş bir savaş tanrısı ifadelerini kullanmıştı. Subutay emekli olduğunda otuz iki millete boyun eğdirmiş ve bilinen dünyanın büyük bir kısmını atının nalları altında çiğnemişti. Asya'dan Avrupa'ya uzanan seferleri ona dünya üzerinde en fazla toprak ele geçiren general unvanını kazandırmıştı. Girdiği her savaştan galip çıkmış, hayatı boyunca hiç yenilgi yüzü görmemişti. Yenilikçi bir komutan olarak kuşatma aletlerini meydan savaşlarında kullanmayı denemiş, çığır açan stratejik hamle ve taktikleri ardılları tarafından yüzyıllar boyunca kullanılmaya devam etmiştir. Subutay, Tuva Türklerinden olduğu düşünülen Urankay kabilesine mensup Çarçuday adında bir demircinin oğluydu. Tıpkı ağabey Çelme gibi erken yaşlarda kabilesinin yaşam alanı olan Sibirya ormanlarından ayrılmış ve Cengiz Han'ın ordusuna katılmıştı. İlk yıllarda hanın kapı koruması olarak görevlendirilmiş fakat talihi bin yüz doksan yedi yılında Merkitler üzerine yapılan seferle birlikte değişmeye başlamıştı. Genç komutan ilk kez bu seferde bağımsız komuta şansı elde etmişti. Aynı sefer sırasında Merkit kampına casus olarak sızmış ve zaferin kazanılmasında büyük rol oynamıştı. Kaynaklar bin iki yüz dört yılında Nayman kabilesi üzerine yapılan askeri seferde öncü birlik komutanı olarak görev yaptığını bildirmektedir. Bundan sonra bin iki yüz yirmi yedi yılına kadar Cengiz Han ve ardından oğlu Ögedey tarafından yürütülen Çin seferlerine katılmış ve önemli başarılar elde etmişti. Zamanla Cengiz Han'ın ilgisi Orta Asya'ya yönelmeye başladı. Onun emriyle harekete geçen Subutay, bin iki yüz on yedi ve bin iki yüz on dokuz yıllarında Merkitleri ve onların müttefiki olan Kuman Kıpçak Federe Birliklerini yenilgiye uğrattı. Moğolların Asya'nın merkezine doğru harekete geçmiş olmaları onları en nihayetinde Muhammed Harzemşah ile karşı karşıya getirdi. bin iki yüz on dokuz bin iki yüz yirmi yıllarında Moğollar başta Buhara, Otrar ve Semerkant gibi Orta Asya'nın önemli şehirlerini yerle bir ettiler.
Muhammed Harzemşah her ne kadar Moğol saldırılarına karşı koymaya çalıştıysa da en sonunda ülkesini terk ederek Hazar Denizi'ndeki bir adaya sığınmak zorunda kaldı. Subutay ve Cebe Cengiz Han tarafından onu takip etmekle görevlendirilmişlerdi. Ancak Şah'ın sığındığı adada ani bir şekilde ölmesiyle bu görev bir keşif seferine dönüşmüştü. Bundan sonra Moğol fırtınası Kafkaslara yönelmiş, önce Gürcüler ardından ise Kıpçaklarla desteklenmiş Rus birlikleri yenilgiye uğratılmıştı. bin iki yüz yirmi üç yılında tamamlanan bu sefer Moğollara yeni toprak kazandırmamışsa da Subutay'ın Avrupa halkları hakkında bilgi edinmesini sağlamıştı. bin iki yüz otuz sekizde Don Nehri'ni geçen Subutay, bin iki yüz kırk yılına kadar geçen süre boyunca Rusya'nın büyük bir bölümünü ele geçirdi. bin iki yüz kırk bir yılının başlarında Moğollar beş farklı bölgeden Avrupa içlerine ilerlemeye başladı. Legnica ve Mohi savaşlarında Leh birlikleriyle desteklenmiş olan Macar orduları ardı ardına yenilgiye uğratıldı. Moğolların durmaya niyeti yoktu. Ancak bin iki yüz kırk iki yılında Ögedey'in ölüm haberinin karargaha ulaşmasıyla ordu Moğolistan'a geri dönmek zorunda kaldı. Han'ın ölüm haberini aldığında Subutay, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nu istila etmenin planlarını yapıyordu. Ancak bu yeni gelişme bütün planlarını alt üst etmişti. bin iki yüz kırk altı ve bin iki yüz kırk yedi yıllarında Song Hanedanı üzerine başarılı seferler yürüten Subutay, bu seferlerin ardından emekli olarak Tuul Nehri kıyısına yerleşti. Burada huzur içinde öldüğünde yetmiş iki ya da yetmiş üç yaşındaydı. Ölümü başta Çin olmak üzere birçok ülkede sevinçle karşılanmıştı. Buna karşın Orta Asya'nın göçebe halklarının hafızasında Subutay her zaman kendine yer bulmayı başaracaktı. Cengiz Han'ın Türk ve Moğol komutanları onu zaferden zafere taşımış, Asya'dan Avrupa'ya uzanan geniş arazi üzerinde onun için at koşturmuş, düşmanla çarpışmış, oluk oluk kan dökmüşlerdi. Onlar şiddetle şekillenmiş, kaba kuvvetle yoğrulmuş bir çağın en acımasız savaşçılarıydılar. Uğruna çarpıştıkları imparatorluk birkaç yüzyıl içinde paramparça olmuş, tarihin tozlu sayfalarına gömülmüştü. Yine de onların başarıları bu tozlu sayfalara işlenmiş olan Moğol tarihinin en çarpıcı bölümünü oluşturmuştu.